Günaydın arkadaşlar. Bugün doğup büyüdüğüm köye doğru geliyoruz eşim ve çocukla beraber. Yoldayız. Köyüme geldik. İnşallah bugün burayı size tanıtacağım. Evet arkadaşlar. Evlat önde gidiyor, hanım gidiyor. Ben de arkadan devam ki. Evet, bizim hanım da köylü olacak inşallah. Burası köye giden yol arkadaşlar.
Buraya yaz gelmemiş daha.
Evet, soğuk. Evet arkadaşlar, burası bizim köprü oluyor.
Asmalı köprümüz.
Asmalı Köprü.
Su bayağı azalmış.
Evet, bizim ırmağımız bayağı bir azalmış. Buradan balık tutuyorduk.
Ve fark ettin mi? 22 senedir ben bu köye gelirim. İlk defa rahat geçtim.
Rahat geçtim.
Korkmadan geçtim.
Aynen.
Düşünün ya, 22 senedir şu korkuluklar yoktu. Daha geçen yaz yapıldı. Ve ben ilk defa 22 senedir köye geliyorum. Ve ben korkmadan buradan geçtim. Helal bana. Tam bir eziyet olmuş. Yaşlılar buradan nasıl çıkacak?
Bunlar yaşlılar burada zor çıkar.
Çıkamaz ki.
Aynen.
Biz bile yaşlı çıkamıyoruz. Şuraya.
Köprümüz. Yıkılmış yerler.
Çocukluğumun geçtiği yerler.
Çocukluğumun geçtiği yer. Doğup büyüdüğüm. Ondan sonra İstanbul'a gidip geldiğimde işte böyle olmuş vaziyette. Köyümüz maalesef bakımsız. Kimse yok. Bomboş. Evet, onların üstünü almışlar. Ha.
Eskiden güzeldi. Vallahi. Bu soba yanıyor.
Gelmişler demek ki. Bu da mahallemizin muhtarı.
Bak, köyümüzün muhtarı.
Köyümüzün muhtarı.
Burası bizim evimiz. Evet.
Evet. Burası bizim bahçe. Bu da bizim köyün muhtarımız. Tahsin Bey, Tahsin Kambur. Hem çevremiz.
O ellerim de buz gibi kür ama. İçeri geçti. Ne biçim otlar bu?
Vallahi bilmiyorum, göbekten başlasam, kalçadan başlasam şuradan.
Ay, göbeklere bak. Ben bu göbeğini yapıyor da korkuyorum var ya, aklım çıkıyor. İlk zamanlar ben yapıyordum.
Şimdi ne?
Yemezler herhalde, değil mi? Çek çek Hasan.
Ya hadi. Ver gide bakayım. Temmuz'un ortasında kışı yaşıyoruz.
Ne gelen aynen.
Neyi?
Kim ulan? Burayı açıyor. Ben yıkıyorum, onu tekrar çıkarıyorum. Yok lan daha 5 var. Basit. Kamil.
İyi çek ama ha.
Çek ulan çek bak bak. Çek çek.
Uyuyor uyuyor gözleri şişmiş.
Bak.
Vallahi yani gözüm öyle yattım alışıyor mu ya gündüz yatmaya?
İlk amirler burada de.
Mükabirler burada değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başta ben, eniştem, muhtar.
Erdoğan gözükmüyor.
Muhtarın yan kolu, öbürü de sağ kolu. Burası da Aşıklar Tepesi. Arkadaşlar burası Aşıklar Tepesi. Bu da bizim köyün böyle.
En aşığımız da orada oturuyor.
Aşık da evet. Burada.
Celal. <laughs> En aşığımız çek orada oturuyor.
Ekip gördüğünüz gibi.
Ha Uğur bağırıyordu ha.
En aşık olan da burada şu anda.
Kendi kendine bir şeyler değil ama.
Bir şeye gülüyordur o. Konuşuyordu kendi.
İnternetten bakmıştır, bir şeylere bakmam.
Yok. Lan değil.
Bu da tren. Tam da bir şey seyrediyor.
Ama bunları bilmiyorum.
Buranın ismi Çıkarsa kaçak. Çıkarsa
Bu yok.
Arkadaşlar ekip böyle. Köyün genel kurul toplantısı burada yapılmakta. Muhtarımıza bak, bakın, bakın. Yani yanaştırayım şöyle. Bak, bak, bak. Adamdaki asalet.
Soyları.
<laughs>
Düşeceksin oğlum.
Arkaya düşüyor.
Flash flash flash.
Ne
Nereye git?
He.
diyeyim iyiyim.
Kavga etmemek için he diyorum gidiyorum ben.
Ya işte bak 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 bak.
Cuma günü akşam gidiyorum. Pazartesi ben oradayım dedim. Adam diyor ki bunlar sesi duymuyor.
Neye oturdunuz buraya ya? Hadi
Şimdi adam dedi ki muhtarım dedi pazartesi günü salı günü dedi.
Öyle gelecekmiş. İşte şey yükseldi mi? Bekleyeceğiz.
Ha, ziyaretin önünde mi toplanıyoruz?
He.
Abi toplantı merkezi.
Ya Sayın Muhtarım kaldığımız yerde devam edelim.
Tamam hadi gidiyor.
Ha, nerede demiştik?
Celal dur hele dur dur.
Yok.
Plaser çek. Ben çekme kardeş dur. Ben medyaya yazdım.
Bu adam devlet memuru.
Ben Mert'in yazısı nasıl? Yarın şeye gidelim.
Madenin orada niye çekmedin sen? Tavukları mavukları bu sahayı.
Resim çekme gel.
Niye?
Şimdi muhtarım köyün geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Celal dur hele Allah kafa
Ya hani nedir yani? Düşüncen nedir?
Düşünce köyde güzel getireceğiz.
Bu güzel ya.
En güzel. Kökten aha buradan kazıyor.
Tamam. Komplesini
<laughs>
Çok mantıklıydı vallahi.
Ha,
Köyü kazıp satmak lazım.
Köyü yıkacak.
köyü yok edeceğiz.
Şeyin dediği gibi.
Zaten yok olmuş.
Şener Şen diyor, satarım ulan bu köy kızdırmayı.
ha.
Satarım lan. Sizi de beraber de satarım ulan.
Ha bak adamlar bir tane davar diye sattı. Kirliği.
Komple kilik onun oldu.
O bir adam da gelemiyor. Daha kimse de gelmiyor.
Yok. Kim gelecek? Çobancı koymaz ki.
Abi yok. Gelse de orada barınamaz ki de.
Yani barındırmazlar zaten. Barınmak istese de barındırmazlar.
Adamlar 19 kardeş.
Oo, onların hepsi de şimdi doludur.
Wow.
Hepsi birer tane ev yapsa 19 tane.
Hepsi de doludur, dolu.
19 ev.
Yo yo. Bir aldılar.
Vay maşallah.
Vay yavrum vay. Abi tamam anlaşıldı. Divri yok olacak.
Ha şimdi şeyi dört gözle bekliyorlar.
Neyi?
Köylerde tarla ihale açıldı mı hemen girip alıyorlar. Şeyler.
He, o zaman bizim burayı da alırlar yarın bir gün.
Hiç dinlemez.
Hiç affetmez.
Vallahi elinde bakmıyor. Gidelim ya doğru. Çeşmeye doğru ama.
Biberin altına girdi. Girmedi.
Bak ben dün dedim ki biz sabah şeye gideceğiz.